Yeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoya nasıl bir giriş yapacağımı inanın ki hiç bilmiyorum. Geçenki videomda birazcık üzücü yorumlar gelmiş. Neden Azerbaycan durumuyla alakalı bir şeyler söylemedim diye. Belki aranızda duyanlar vardır, belki duymayanlarınız vardır. Maalesef ki şehidimiz var. Çok üzgünüm. Allah rahmet eylesin diyorum. Diğer askerlerimizi de Allah korusun diyorum. Yardımcısı olsun Allah herkesin, tüm askerlerimizin. Türkiye, Azerbaycan benim için hiç fark etmez. Yalnız şunu söylemek istiyorum. Benim geçen paylaştığım video güncel bir video değildi. O yüzden o videoda şehitlerimizin olduğunu belirtmedim. Bunu neden Türk dilinde yapıyorum? Çünkü Türkiye'de yaşayan insanların çoğunluk bundan habersiz. O yüzden Türkçe yapmak istedim ki hani herkes bunu bilsin. Azerbaycan'da maalesef ki şehitler var. Dediğim gibi tekrar Allah rahmet eylesin diyorum. Çok üzücü bir durum. Yani söyledikçe bile tüylerim diken diken oluyor. Ben böyle şeylere çok üzülüyorum. Aşırı derecede üzülüyorum. Ben kendim Karabağlıyım. Belki aranızda bilenler vardır. Belki bilmeyenleriniz vardır. Videonun açıklama kısmında bırakırım zaten Karabağ'la alakalı okumak isterseniz. Doğduğum yeri maalesef ki göremedim. Ermenilerin işgali altında şu anda. Çok üzücü bir durum. Instagram'dan takip etmeyenler tahminim bu tarz yorumlar yaptı bana. Hani neden paylaşmadın Azerbaycan'ın durumunu, şehidimizin olduğunu. Instagram'da ben paylaştım. Durumda paylaştım, hikayede paylaştım ve bunu bildirdim zaten. Buradan da tekrar paylaşmak istedim. Tekrar söylüyorum. Allah bütün şehitlerimize rahmet eylesin. Yani bütün askerlerimizi de Allah korusun diyelim. Benim kalbim orada, benim ailem orada zaten. Benim için üzücü bir durum yani. Onlar da orada çok üzülüyor. Herkes çok üzgün. Bunu bir belirtmek istedim. Tabii ki yaşantımıza hepimiz bir şekilde devam ediyoruz. İşimize gidiyoruz, ailelerimizle görüşüyoruz. Her bir şekilde yani hayat sonuç olarak devam ediyor. Aynı şekilde bizim için de öyle. Aklımız orada, kalbimiz orada. Şimdi dışarı çıkacağız. Sizlerle günümü paylaşmaya devam edeceğim. Ama dediğim gibi aklımız, kalbimiz hepimizin Azerbaycan'da. Ikea'ya gideceğiz bu arada. TV ünitesine Ikea'dan karar verdik. Modelini orada sizlere gösteririm. Aslında hiç uğraşmayalım dedik. Online'dan sipariş verelim. Maalesef ki o modeli online'dan göndermiyorlardı. Gidince size de gösteririm. Fotoğrafını da paylaşırım. Benim online'da gördüğüm zaman çok hoşuma gitti. Tam benim istediğim gibi sade bir TV ünitesiydi. Yanında bir kitaplığı olan. Fotoğrafını da hatta buraya koyarım. Gidelim. Çok fazla Ikea'da gezmeyeceğiz. Sinan'ın biraz ihtiyacı var. İhtiyaç alışverişi belki yapabiliriz Sinan'ın durumuna göre. Öğlen uykusuna uyumadı. Arabada uyursa inşallah biz de böyle alışverişe rahatlıkla devam ederiz. O zaman hadi çıkalım. Sinan. Aslan oğlum. Aha. Bakayım sana, bakayım, bakayım, gel gel gel.
İlk mağaza olarak Deichmann'a geldik. Sinan'ın spor ayakkabısını biz Bakü'den gelirken uçakta kaybetmiştik. Rahat bir ayakkabı baktık. Adidas'ın bu modeli hoşumuza gitti. 21 numara Sinan'ın ayağı. Birazcık hafif, önünde boşluk var. O da zaten normal, o kadar oldu. Sinan'ın ihtiyacı var demiştim sizlere. Üste ihtiyacı var daha çok. Ama burada böyle güzel bir takımlar gördüm. Onu size göstermek istiyorum. Şöyle ananaslı, kahverengi böyle bir şortu var. Siyah da tişörtü. Bunların fiyatları 35 lira. Benzerleri de var böyle beyazlı, yeşilli takım. Bu arada bunların belleri lastikli değil ama böyle istediğiniz zaman düğmeyle küçültüp büyütebiliyorsunuz. O açıdan güzel bunlar. Bunlar böyle rahat bulmuyorum ben. Keten şortlar, gömlekle. Burada da beyaz takım var. Daha çok böyle tişört ağırlıklı alacağım. Bu arada ayakkabısını da aldık. Sinan hatta ayağından <laughs> çıkarmadı. Ay, bu tişörtler de çok güzel değil mi? Ama biraz garip olmuş. Önü daha kısa bunların. Erkek çocuk bölümündeyiz. Bunlar da 20 lira. Tane fiyatı. Bunlar 18 lira. Böyle mikili olanlar var. Bu çok güzelmiş. 20 lira bunların fiyatı da. Pahalı değil mi ya sen?
Pahalı bir tane bence.
20 lira. Ha, buradakiler daha uygun herhalde. Bunlar 12.99.
Hı.
Alt kısımda olanlar. Üsttekiler birazcık daha pahalı. 20'den başlıyor fiyatları. İndirimli halleri. Şöyle bir takım daha buldum. Çok güzel ama bir tane kalmış küçük beden 9-12 ay. Fiyatı da 30 lira takımın. Bayağı güzel bunlar. Şortu birazcık farklı. Kalın şort.
Ben seni indireyim, sen rahat rahat giysin.
Mikili takımlar var burada. İkili 3-6 ay 25 lira bunlar. Burada bir şey var. Bu da 30 lira.
Gömlek düşünmüyorsun değil mi?
Yok sen ya, rahat etsin. 25 lira bu tight'lı modeller. Tight, üstünde şort. Bu sporcular giyiniyor ya. Bir de böyle tişörtü var. Fiyatı da uygunmuş ama 25 lira. 18-24 ay. Çok güzel böyle pijama takımı. Bunun da fiyatı 30 lira. Şortlu, kısa kollu bir takım. İkili şort takımı daha var. Bunlar diz altı boyda ve fiyatları da 20 lira. 6-9 aylık bebekler için. Bunlar çok tekli kaldıkları için fiyatları da uygun yani. Buraya bakabilirsin. Sinan, gol yap. Gol yap oğlum. Anne toplayacak değil mi onları? Güzel mi?
Biz şimdi Ikea'ya geldik. Çok fazla gezmeyeceğiz. Sadece dediğim gibi o kitaplıkla TV ünitesini alacağız. Sinan da burada şu anda eğleniyor. Eşim bir araba almaya gitti. Onu bekliyoruz. Ay!
Olması lazım bir yerde.
Bitti mi?
Rahat mısın oğlum orada?
Çok rahat. İstediğimiz TV ünitesine şu anda geldik. 180'e 41 çarpı 53 santim. Fiyatı 800 lira. Şöyle 3 tane kapalı bölmesi var. 3 tane açık bölmesi var. Bunlar çekmeceliymiş. <laughs> Sinan da burada bayağı eğleniyor <laughs> babasıyla. Bunun yanında da bir kitaplık olacak. Şimdi ben onun fotoğrafını detaylı bir şekilde koyarım sizin anlamanız için. Böyle tek başına o kadar şık görünmüyor. Ama yanına o kitaplık falan gelince çok daha güzel olacak diye düşünüyorum. Burada iki çekmeceli olanları da var ama bunlar bize küçük gelecek. 549 lira yine göstereyim sizlere. Bunlar 120'ye 41 çarpı 53 santim büyüklüğünde. Bu arada bundan vazgeçtik. Aslında biliyorsunuz bunu çok beğenmiştik. Ya bu çok böyle evi daraltacak gibi geldi. Bir de yukarıya monte edilmesi gerekiyor. Açıkçası biz monte işini de sevmiyoruz. Yani duvar zarar görmüş oluyor. Öyle yani. Bunun kodunu çekip aşağıdan alacağız. Eğer ki mutfağa adı mutfak yaptırırsak bu tarz bir şey de olabilir. Ben açıkçası altında dolu olmasını istiyorum. Bir tarafı en azından tencerelerimi koyayım. Çünkü mutfak dolapları bana yetmiyor. Bazı şeylerimi sıkıştırmak zorunda kaldım. Öyle yaparsak iki tane de böyle bar sandalyesi muhtemelen yapılır diye düşünüyorum. Bu aslında çok hoş olmuş ama bunun karşı tarafında da tabii yemek masası da koymuşlar. Bizim böyle bir <laughs> alanımız olmadığı için. O yüzden tek bir tanesini düşünmek zorundayız. Ama böyle de çok hoş durmuş bence. Mesela eşimle beraber yediğimiz zaman burada, misafirimiz olduğu zaman böyle yanda yiyebiliriz. Mutfağın kendisi de bence bayağı şık bu arada. Ada mutfaklardan da var. Bunları göstereyim. Bunların altları açık ama normalde internette kapalı olanlarını da gördüm. Hatta 600-700 liraya böyle hazır mutfaklar vardı, adalar. Bunların fiyatlarına bakıyorum ama fiyatları da maalesef burada yok. Şöyle bir şey var ama bunlar bayağı bir geniş. Bizim mutfağa muhtemelen olmaz. Bayağı bir yer alacaktır. Burasını kapattırabiliyoruz diye biliyorum. Bu hoşuma gitmedi. Benim online'da görmüş olduğum eğer fotoğrafını bulabilirsem buraya koyarım, bakarsınız. 600 ya da 700 lira gibi bir fiyatı vardı onların.
Ne hakkım var? O da ona kalmış.
TV ünitesinin yanına istediğimiz kitaplık aslında buydu. Bunun da iki tane kapalı çekmecesi var.
4 tane de açık rafı var. Bu bizim oraya aslında tam uyacaktı. Birazcık da boşluğumuz kalacaktı ama biz başka bir model daha beğendik <laughs> burada. Onu hemen sizlere göstereyim. Böyle camlı bir kitaplık var. Bunu çok beğendik. Hem zarif duruyor. 599 lira diyor bunun fiyatına. Farklı modelleri var. Bunların 1500 lira ama bu neden uygun tam olarak biz de emin olamadık. Muhtemelen ahşabın kalitesiyle alakalı. İsterseniz böyle tekli de var. Hatta bunun alttan kapalı olanları da var. Aynı bu şekilde tekli gibi. Şimdi onu bir düşünüyoruz. Burada kahverengisinde varmış örnek olarak, ona bakabilirsiniz. Ama bence yani bizim <laughs> düşüncemize göre açık olanı çok daha güzel. Hem aksesuarlar konur hem de böyle kitaplarımızı güzel bir şekilde yerleştiririz. Uzaktan da göstereyim. Şimdi bir de size 1000 küsürlük olanı da göstereyim. Brimnes vitrinin fiyatı da 1199 TL. Bunun pahalı olmasının sebebi muhtemelen içerisinin cam olması. Yoksa genel olarak bütün kısımları benziyor. Sadece kulpları da farklı bunların. Ben bunu o yüzden vazgeçmiştim aslında. Yani fiyatı fazla geldiği, daha uygun fiyatlısı olduğu için yani bunu muhtemelen alabiliriz. Şimdi düşünüp buna bir <laughs> karar vermemiz gerekiyor bizim de.
Çamaşır
Makinesinin üstüne dolap düşünüyordum ama oraya zamanla kurutma makinesi alırım diye düşünerekten vazgeçtim. Şöyle çok tatlı dolaplar da var ama bunlar bize kullanışsız. Yani çok fazla dolabım olması lazım ki böyle bir tane vitrin alayım. Çok hoşuma gitti. Tamamen takım olarak hoşuma gitti. Size de göstereyim. Benim sıvı deterjanlarımın hepsi dışarıda kaldı maalesef ki. Dolaba yetmedi. Lavabonun altındaki yere de sığmıyor. Yani bu tarz böyle bir raflardan alabilirim diye düşünüyorum şu anda. Birkaç tanesine baktım, fotoğrafını çektim. Sadece oranın ölçüsünü bilmediğim için o yüzden almıyorum şu anda. Sizinle de paylaşayım böyle. Bunlar bizim oraya çok büyük olur mesela.
Tekrar merhaba. Dün eve geldikten sonra TV ünitesini ve vitrini kurduk. Neler aldık onları size göstereceğim. Aslında planımızda farklı şeyler vardı ama orada bir karar değişikliği yaptık. Az çok sizlere de bahsettim. Normalde bizim planımız kitaplığı almaktı ve 1.80'lik TV ünitesini, ama sonra vitrin hoşumuza gidince dedik ki biz vitrini alalım, TV ünitesini küçültelim. 1.60'lık başka bir TV ünitesi aldık. Onları şimdi size göstereceğim. Dün kasada toplam 1200 lira tutacak diye biz hesaplamıştık. 600 lira vitrinin fiyatıydı. 600 lira da TV ünitesinin. Ama kasaya geldiğimiz zaman 140 lira eksik çıktı. Anlayamadık. Kasadaki kadın da belki hata olmuştur falan dedi. Biz de pek ciddiye almadık. Dedik herhalde indirim yapmışlar. Sonra eve geldik. Maalesef ki vitrinin kapakları tekli tekli satılıyormuş. Bir tane kapağı yani almamış olduk. Artık yarın da falan fırsatımız olursa gidip diğer kapağını da alırız diye düşünüyoruz. Bugün sabah hastaneye gittik. Aslında hastaneden sonra belki gider alırız dedik ama Sinan çok yoruldu hastanede. Maalesef ki burun kanamaları vardı Sinan'ın, biliyorsunuz, ama uzun zamandır yoktu. Durmuştuk, kanaması ara ara oluyordu.
Birkaç gündür böyle dün 2 kere kanadı. Bugün de sabah 7'de tekrar bir kanadı ve çok fazla kan aktı. Umarım ciddi bir sıkıntımız yoktur. Doktora gittik işte, kan tahlili aldı. Çocuk doktoruna gittik Başkent Hastanesi'nde ama yarın da kulak burun boğaza gideceğiz kan tahlili sonuçlarını aldıktan sonra. Yani duamız inşallah <laughs> büyük bir sıkıntımız yoktur. Yani önemsiz bir şeydir. Belki kılcal damarlarla alakalı bir şeydir. Öyle umut ediyoruz. Sinan biraz burnuyla çok oynayan bir çocuk. Burun kuruluğu yaşıyor. Eskiden böyle burun spreyi sıkardık ama o da çok zararlı olduğu için sık sık da yapmamaya çalıştık. Hatta son zamanlarda hiç sıkmıyorduk. Neyse, dün yaptığımız alışverişi sizlerle paylaşayım istedim. Bugün bu videoyu yetiştireceğim çünkü sizlerle paylaşacağım. Biliyorsunuz Waikiki'ye girmiştik. Oradan Sinan için birkaç tane ihtiyacı vardı. Onları aldık. Şu ananas takımı size zaten göstermiştim. Çok güzel, incecik. Bu şortu, bir de üst takımı vardı. Bunlar çok hoşuma gitti. Böyle özel bir zamanda giydiririz. Hatta günlük de giydiriyorum da. 35 liraydı bu takımın fiyatı. Sonra böyle basit bir tişört aldık. Basic bir tişört. Look at me yazıyor üzerinde. Bu 7 liraydı. Bunlar hatalı ürün diye geçiyor. Kumaşlarında bir hata oluyor. Dikişlerinde hata oluyor ama belli değil yani. Belli olmadığı için de aldık bunlardan. Dikiş hatası olabiliyor dedi kasadaki beyefendi. O yüzden de fiyatları uygun oluyor. Bilginiz olsun. Sonra bunu eşim beğendi. Bu da 17 liraydı. Bu da çok tatlı. Sinan'a bu renkler çok güzel yakışıyor. Bir de bunu aldım. Bunu çok beğendim ama Sinan'ın yaşı yoktu. Birazcık büyük aldık. 3-4 yaş dedim artık sonra giyer. Bu da hatalı ürünlerdendi. 17 liraydı fiyatı. Normalde 20 liraymış. Daha sonra Decathlon'a girmiştik biliyorsunuz. Orada böyle barlar dikkatimi çekti. Bunun içerisinde 6 tane vardı. 2 tanesi kaldı. Şimdi buzdolabına koydum da. Çok güzeldi. Çok hoşumuza gitti. İsmini de böyle paylaşayım sizlere. Bunlar böyle protein bar diye geçiyor aslında. Sporcuların <laughs> falan yediği bir şeyler. 16 liraydı sanırım altılısı. Orada canımız çekince bir paket alalım dedik. Sonra bir de Sinan'a ayakkabı aldık. Onu da hemen getireyim sizlere göstereyim. Şu anda hangi mağazaya girdiğimizi hatırlamıyorum ama videonun başında söylemiştim. Yazarım şuraya. Adidas'ın ayakkabılarında indirim vardı. Biz Sinan'ın ayakkabısını biliyorsunuz Bakü'den geldiğimiz zaman kaybetmiştik <laughs> maalesef uçakta. O zaman kolu çıktı diye korkaraktan hastaneye koştur koştur gitmiştik. Farkında değildik. Normalde Gezer'in bir ayakkabısı vardı. Bunu Sinan <laughs> doğmadan önce almıştık ama bunda rahat etmiyordu. Sürekli böyle beni kucağınıza alın diye şey yapıyordu. Ayakkabıdan kaynaklı olduğunu düşünüyorduk ama gerçekten de öyle oldu. Bunu giydikten sonra Sinan daha az hani kucağa gelmek istiyor. Çok rahat. Burası lastikli, rahat bir şekilde giydiriyoruz. Şu anda Sinan 21 numara giyiyor. Hafif de böyle önünde bir boşluk da var. Hiçbir şekilde sıkmıyor.
Rahat giyiyor, çok tatlı, hafif bir ayakkabı. Hafıza kartı da olduğu için yarım kaldı. Daha uygun fiyatlı ayakkabılar da vardı. Aslında baktık. Sadece onların tabanları birazcık daha sert geldi. Tabii ki sert olması güzel ama birazcık da esnek olması da iyi olur diye düşündük Sinan açısından. O yüzden tekrar böyle Adidas'tan. Bunu da 188 liraya aldık. Normalde 270 liraymış. İndirim vardı. Biz de öyle alalım dedik Sinan'a. Bir tane alalım. Rahat bir ayakkabı olsun. O zaman gidelim TV ünitesiyle vitrinimizi de sizlere göstereyim. Sonra videonun kapanışını yapalım.
TV ünitesi olarak normalde başka bir TV ünitesi vardı görüntüde paylaştığımda. Ama biz bunu tercih ettik. Dediğim gibi diğerinin ölçüsü 180'e 200'dü. Onu eğer alsaydık burada yani yer kalmayacaktı, ışığı açıp kapatamayacaktık. Bizim için mantıklı olan bu oldu. Aslında bunların tutacakları da vardı. Ama tutacaklarını şimdilik takmadık. Belki kitaplıkla beraber aynı bir tutacak alırız. Böyle bir bölmesi var. İsterseniz bu rafı çıkartıp daha uzun şeyler de koyabilirsiniz. Ortada raf bölümü var. Bunu da istediğim kademeye getirebilirim. Şu anda böyle yerleştirdim. Burası da aynı şekilde iki tane böyle çekmecesi, bir de açık rafları var. Bu da <laughs> size söylemiş olduğum vitrinimiz ama maalesef ki şu an dediğim gibi tek kapaklı. Buraya bir tarafına kitaplar, bir tarafına aksesuar güzel bir şekilde artık kombinleriz. Şu anda böyle boş gibi geliyor olabilir. Çok da güzel görünmüyor <laughs> olabilir ama doldurduğumuz zaman, kitaplar geldiği zaman çok daha güzel olacak. Bir sonraki videolarımda inşallah beraber bunları da yerleştirir, düzenleriz. Bugünlük de bu kadar olsun.
Instagram'da bu arada anket yapmıştım. Vitrin mi olsun, kitaplık mı olsun diye. Ağırlıklı olarak ben baktığım zaman kitaplık önde gidiyordu. Ama sonra şöyle düşündüm. Kitaplık açık olduğu zaman çok fazla tozlanıyor. Çünkü zamanında kitaplığımız vardı, oradan biliyorum. Vitrini hem kitaplık olarak kullanırız diye düşündüm. Hem de böyle aksesuarlarımızı koyarız. Boş olduğu için birazcık size güzel gelmiyor olabilir ama inşallah doldurduktan sonra ikinci kapağı da gelince bakarsınız. Bence çok güzel olacak. Umarım keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olarak bize destek olmayı unutmayın. Sinan için de dua ederseniz çok mutlu olurum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.